Merhabalar. Adım Zehra, yirmi iki yaşındayım. Lise hayatım boyunca derin nefes alamıyorum şikayetleriyle hastane hastane gezdim. Üniversiteye ilk başladığım sene panik atak krizi geçirdim. Kalp krizi geçirdiğimi düşünerek hastaneye koştum. Gözümü açtığımda panik bozukluk tanısı konmuştu ve ilaç tedavisine başladık. İlk haftalarda ilaçlar çok fazla etki etmedi. Etrafımdaki kimseye kendimi anlatamadığımı düşünüyordum ve bu rahatsızlığı dünyada bir tek benim yaşadığımı düşünüyordum. Ta ki Korhan Hocam'la tanışana kadar. Korhan Hocam'la yurt müdüremin tavsiyesi üzerine tanıştım. İyi ki de tanışmışım. İlk seansımızı telefonda gerçekleştirdik. Birinci seansın sonunda Korhan Hocam'a ağlayarak ilk defa nefes alabildiğimi hissediyorum. Kalp çarpıntım ilk defa durdu dediğimi hatırlıyorum. Benim için bir dönüm noktasıydı. Hala duygulanırım o anı hatırladıkça. Birinci seansın sonunda kendimi çok iyi hissettim. Fakat tabii ki tekrarladı. Günde iki kere, üç kere panik atak krizi geçirdiğim oluyordu. Tek düşünebildiğim şey hastaneye gitmek ve sakinleştirici yemekti. Dışarı çıkmam gerektiği zaman hastane yakın yerleri tercih ediyordum. Onun dışında kendimi eve kapatmıştım. Korhan Hocam'la seanslarımız sonucunda yavaş yavaş toparladım. Bir sene falan sürdü. Fakat bu biraz da benim inatçılığımdan, sorunumun psikolojik olduğunu düşünmememden, buna inanmamamdan kaynaklandı. Şu an çok iyiyim. Panik atağı yenmenin dışında hobilerime, derslerime, arkadaşlarıma, hayatımda zevk veren ne varsa geri döndüm. Korhan Hocam ve ekibiyle iyi ki tanışmışım. Her şey için çok teşekkür ederim. Onlarla tanıştıktan sonra kendimi güvende hissettim. Birilerinin beni anlayabildiğini gördüm. Panik atağı yenmenin dışında beni tekrardan hobilerime ve aktivitelerime geri döndürdüler resmen. Eski özgüvenim ve cesaretim tekrardan yerine geldi. İyi ki varsınız. Sizlerle tanıştığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Bendeki emeğiniz çok fazla. Kendinize çok dikkat edin.